Alt göbek nasıl erir? Alt karın nedir ve neden çok yağlanır tarzındaki sorular sık bir şekilde araştırılıyor. Genel olarak karın bölgesi en hızlı yağlanan bölgedir. Bu bölgenin yağlanmasını önlemek için beslenme düzeninizi dikkate almalı ve egzersiz yapmalısınız. Genel olarak alt karın eritme için şunları dikkate alabilirsiniz. Meyve ve sebze ağırlıklı beslenmeye özen gösterin. Aşırı yağlı ve hazır besin maddelerinden uzak durmaya çalışın. Yağ oranı düşük besinler tüketirken aynı zamanda düzenli egzersiz yapmalısınız. Bisiklet, koşu, yüzme ve kürek sporları alt karnın erimesini en hızlı sağlayan seçeneklerdir. Bunların yanı sıra özel karın egzersiz hareketlerini inceleyerek de kısa sürede alt karın yağlarından kurtulabilirsiniz. Alt karın nasıl düzleştirilir? Alt karın nasıl düzleştirilir diye merak ediyorsanız öncelikle beslenme düzeninize çeki düzen vermeniz gerekiyor. Hareketsiz yaşam ve yanlış beslenme, aşırı yağlı beslenme durumunda karın bölgesinde yağ birikir. Bu kötü görüntüden rahatsız olanlar meyve ve yağ oranı düşük şekilde beslenmeye başlamalıdır. Bu beslenme düzeninin akabinde her gün rutin egzersiz yaparsanız kısa vadede alt karından kurtulabilirsiniz. Alt karın ne kadar sürede erir? Alt karın ne kadar sürede erir sizin beslenme düzeninize ve egzersizleri doğru yapıp yapmadığınıza göre değişir. Ayrıca vücudunuzun yağ oranına göre de bu süre değişebilir. Aşırı yoğun yağlanma durumlarında 6-7 ay rutin şekilde devam ederseniz erir. Çok yağlanma yoksa da ortalama 2-3 ay kadar bir sürede erimeye başladığını görebilirsiniz. 3 günde göbek eriten diyet. 3 günde göbek eriten diyet yoğurt diyeti olarak biliniyor. Bu diyeti uygularken aynı zamanda egzersiz yapmanız karın yağlarınızdan kurtulmanızı kolaylaştıracaktır. Diyet içeriği ve öğünleri kısaca şu şekildedir. Sabah öğünü: 2 adet haşlanmış ya da omlet yumurta. 1 dilim kadar peynir. 1-2 dilim kadar tam tahıllı ekmek. Sınırsız yeşillik ve sebze. Öğle öğünü: Sebze ya da baklagil yemeği veyahut da ızgara et ve balık. Salata. Yoğurt. 3-4 kaşık kadar bulgur pilavı. Akşam 17.00 öğünü. Sınırsız yoğurt. 2 kaşık yulaf eklenebilir. 1 kaşık chia tohumu veya keten tohumu. Meyve veya yeşillik de tüketebilirsiniz.
Yer verdiğimiz bu diyeti 3 gün boyunca devam ettirmeniz gerekiyor. Eğer ilk gün ciddi bir açlık krizi yaşarsanız tercihen ceviz ya da bir adet elma da tüketebilirsiniz. Bunun yanı sıra açlığınızı bastırmak amacıyla bolca tarçınlı süt de tüketebilirsiniz. Şekersiz bitki çayları ve yine sadece kahve bol su da diyet sürecinde size yardımcı olacaktır.